Evdeki romantik gece birden böyle göbeklerin atıldığı kına gecesine döndü.
<laughs> Ay çok komik ya. <laughs>
Hiç gülme, onlardan çıkaramadığım hırsımı senden çıkarırım ona göre.
Ya Haluk abi güzelim sürpriz de berbat olmuş desene ya.
İşte bak ben bu yüzden abi evde yapmıyorum bu sürprizleri. Evin dışında bir yerde yapıyorum. Sen de öyle yapsaydın böyle şeyler başına gelmezdi.
Bunlar hep senin yüzünden.
Tamam dur abi dur kızma. Şimdi yeni bir şey buluruz. Ne buluruz?
Aman evde olmasın da dağda bayırda nerede olursa olsun.
Haluk Bey bence bir tane kıymetli bir hediye alın. Verin gitsin.
Olmuyor. İlle sürpriz olsun diyor.
Ya Haluk abi şimdi bu sürpriz dediğin şey aslında şaşırtmak değil mi amaç? Yani başka bir yolla ver hediyeyi, kendi kendine sürpriz olsun.
Mesela?
Ya mesela.
Bir dakika mesela bak şimdi dur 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 dur. Biraz daha beyin fırtınası yaparsak süper bir şey bulacağız bak eminim buna yani.
Beyin fırtınası. Sizinle.
Sen istediğin kadar laf sok abi. Öyle güzel bir şey buldum ki duyunca şaşırıp kalacaksın.
Neymiş?
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun abi? Aynı Yasemin'in söylediği gibi değerli bir şey alıyorsun. Ne bileyim bir yüzüktü, kolyeydi falan böyle değerli güzel bir şey alıyorsun.
Ha?
Ondan sonra onu böyle güzel bir paket yapıyorsun abi. Meltem'in iş yerindeki masaya bırakıyorsun. Masaya da çiçeklerle falan donatıyorsun. Meltem geldiği zaman bir bakıyor masada çiçekler. Orada bir tane böyle değerli bir yüzük müzük böyle bir şey. Birdenbire şaşırıyor. Büyük sürpriz abi.
Ay bu çok güzel. Ay keşke bana da bu yapılsa.
İyi de o hediyeyi Meltem'in masasına gizlice nasıl koyacağım?
Çok kolay abi. Gönülle işbirliği yapacağız. Şimdi o gece bekçisi var ya onunla konuşuruz. Gece bekçisinden anahtarı da alırız. Sen akşamleyin rahat rahat girersin, hediyeyi koyarsın, çiçekleri hazırlarsın. Fıstık gibi hallederiz bu işi. Sen hiç merak etme abi.
Vay. Olur mu ki?
Ya olmaz olur mu abi ya? Bana güven, gerisini merak etme sen ya.
İyi hadi bakalım. Bindik bir alamete.
Kusura bakma gülüyorum ama çok komik bir durum Meltem.
Ya, haklısın zaten ben de ağlasam mı gülsem mi bilemedim yani.
Ama Nurten Hanımlar da anlamamışlar mı böyle özel bir durum olduğunu? Pes yani.
Ya o bu değil de yani Haluk'a yazık oldu. O kadar kendini aşarak bir şeyler hazırlamış. Gitti.
E devam mı şimdi bu sürpriz hikayesi?
Aa, devam tabii canım, bana ne yani? Ben böyle büyük bir sürpriz koparana kadar bırakmam bu işin peşini. Ha. Efendim? Buyurun Yeliz Hanım. Buyurun. Ay ne demek buyurun tabii tabii. Yok estağfurullah hiç rahatsızlık vermiş olmazsınız ne demek. Buyurun buyurun bekliyorum.
Yeliz Hanım mı geliyor?
Yakınlardaymış bir uğrayabilir miyim rahatsız etmezsem dedi.
Nedir bu ya?
Bilmiyorum hayırdır inşallah.
Yani Emine'nin dediği kadar var. Kraliçe Yelizabeth. Tedirgin oluyorum kadını görünce, sınavdaymış gibi hissediyorum kendimi.
Oradan nasıl görünüyor?
<laughs> İyi görünüyor.
Bir şey mi arıyorsun?
Yok.
Sürpriz arıyorsan öyle bir şey yok.
Yok yani. Var mı?
Saçmalama, göstere göstere bir sürpriz mi olur? O dündü. Mevzuyu unuttuktan sonra yenisini denerim.
Haklısın.
Ayrıca gecenin sürprizini baban yaptı.
Ay Allah aşkına o konuyu konuşmayalım. Yani tabii ki babam mutlu olsun istiyorum ama diğer taraftan da böyle içim bir tuhaf oldu.
Kim bu adabı muaşeret kurallarını bilmeyen görgüsüz? Alo?
Alo Haluk, benim abi Tuna.
Ha, Emin. İşten arıyorlar. Söyle.
Tuna ben, Tuna diyorum Tuna. Bak, <laughs> anladım, Meltem'e çaktırmamak için böyle söylüyorsun.
Uzatma Emin. Ne oldu şu çimento meselesi?
Tamam abi, Gönül ayarlamış güvenliği, anahtarı da aldım.
Yapma ya.
Evet.
Dur tamam ben geliyorum. Biz seninle büroda buluşalım. Oradan da inşaata gideriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
İnşaata mı gidiyorsun?
Ya
Bu saatte.
ne yapayım yani, sevkiyatta bir problem çıkmış, gidip halledeyim bari.
İyi.
Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sürpriz müpriz yok.
Ben bakmıyorum zaten.
Abi bak şimdi hediyeyi çekmeceye koyarsın, masaya da çiçeklerle donatırsın. Bu kadar kolay abi. Tamam oldu bitti iş yani.
İyi tamam. Güvenlik biliyor değil mi meseleyi?
Biliyor abi, Gönül halletti. Abi bir dakika şu şey anahtarlar güvenlikten almış Gönül. Bu da sende kalsın. <laughs>
Gece gece uğraştığımız şeye bak ha. Bu mu hayatımızı renklendiriyor şimdi?
Ya yap şu işi kurtul be abicim. Hadi hadi hadi.
Bu eminsin değil mi?
Kesinlikle Gönül verdi.
Vay.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne kurcalıyorsun orayı?
Sakin ol birader. Gönül Hanım seninle konuşmadı mı?
Bırak o elindekileri pis herif.
Bak seni uyarıyorum, efendi gibi konuş. Gönül Hanım seninle konuşmadı mı?
Sökmez bana öyle gönül mönül numaraları. Amcaoğlu hastalanınca emanet aldım ben bugün burayı. Emanete hıyanet etmem.
Hayda, çattık ha. Demek ki Gönül Hanım senin amcaoğluyla konuşmuş.
Masal anlatma, fena olur ha.
Yapma ya, ne olurmuş?
Nerede kaldı bu Haluk ya? Efendim? Efendim? Pardon anlayamadım. Nereden arıyorsunuz? Karakoldan mı? Ne? Haluk ne? Hemen geliyorum. Ta eşim olur kendisi. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum efendim.
Ya inanamıyorum sana, inanamıyorum. Ya niye dövüyorsun güvenliği?
Vallahi hiç kusura bakma. Bana öyle artistlik yapan, hırsız diyen birine yediririm o lafı. Yedirdim de zaten.
Ama çok iyi yaptın. Ya Gönül zor vazgeçirdi adamı şikayetinden. Gece gece onları da rahatsız ettik zaten.
Aman bana söyleyene bak. Bütün bunlar sana sürpriz yapacağım diye başıma geldi.
Haklısın. Harika bir sürpriz oldu. Gece gece seni nezaretlerden topladım. Sürprizmiş. İstemiyorum senden sürpriz filan ben.
Öyleyse al bunu da çöpe at.
Neymiş o?
Sürpriz. Gerçi masamda böyle çiçeklerle falan donatmıştım ama adam böyle yerden yere çalarken biraz dağıldı.
Çok güzeller.
Ama artık bir önemi yok.
Var.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.